Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik 2. derece denklemler test 3 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Sayfa 104 ve 105'in çözümleriyle hep beraber başlayalım. İkinci dereceden denkleminin simetrik kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre 3 tane x1 bölü x2 çarpı k değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi simetrik kök ifademiz neydi? Direkt ifadelerin zıt işaretli köklerini niteliyordu. Veyahut kökler toplamı sıfırdı. Veyahut direkt ortadaki terim kime eşitti? Sıfıra eşitti diyebilirsiniz. O zaman 3k eksi 1 değer olarak sıfırsa k'yı ne olarak buldum? 1 bölü 3 olarak buldum. Dedik ki aynı zamanda kökler toplamı sıfırdır. Yani x1 artı x2 değer olarak sıfırsa x2'yi sağ aldım. X1 değerim eksi x2 olarak ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. O zaman x1 gördüğün yere eksi 2'yi veya x2 gördüğün yere eksi x1'i yazabilirsin. Hemen 3 çarpı x1 gördüğüm yere eksi x2'yi yazıyorum. Çarpı k değerim nedir? 1 bölü 3'tür. Bölü ne geldi? X2 olarak ifademizi ne yaptık? Yazdık. X2'leri ne yaptım? Sadeleştirdim. 3 ile 3'ü böldüm. 1 başında eksi var. Eksi 1 olarak ifademizin değerini B şıkkında birinci soruda ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. İkinci sorumuza geldim. Denkleminin köklerinin oranının alacağı değerlerin toplamı. Köklerinin oranı, o zaman kökler şöyle oranlanabilir. Ya x1 x2 oranlanır ya da x2 x1 oranlanır. X2 bölü x1. Direkt toplamını sorduğu için artı diyorum, ifademizi yazıyorum. Paydalarım eşit mi? Hayır değil. X1 ile birinci ifadeyi, ikinciyi x2 ile payda eşitledim. X1 ile x1'i çarptım. X1'in karesi. X1, x2 ile x2'yi çarptım. X2'nin karesi bölü x1 çarpı ne geldi? X2. X1 artı x2'nin karesini hemen şöyle yazabilirim. X1 artı x2'nin karesi eksi 2 tane x1 çarpı x2 bölü aşağıda neyim var? X1 çarpı x2 olarak yazdım. Hemen bakıyorum. Kökler toplamı x1 artı x2 eksi b bölü a'ydı. Hemen bakıyorum b'mize. B eksi 5, a'mız kaç? 1. Eksi parantezinde eksi 5 bölü 1'den değerim ne geldi? 5. X1 çarpı x2 c bölü a'ydı. Hemen ifademize baktım. C'miz eksi 1, a'mız da 1. Eksi 1'in 1'e bölümünden değer nedir? Eksi 1'dir. Hemen değerlerini yapacağım. Direkt tek tek yerine yazacağım. Direkt değeri yazdım. X1 artı x2'nin karesi 5'in karesi eksi 2 tane x1 çarpı x2 direkt eksi 1 olarak ne yaptık? Yazdık.
Bölü ifade olarak x1 çarpı x2'nin değeri zaten neye eşitti? Direkt eksi 1'e eşitti. Hemen ifademizi ne yapıyorum? Toparlıyorum. 25 eksi eksi 2'den artı 2. 25 artı 2 bölü eksi 1 olarak yazdım. Buradan 27'nin eksi 1'e bölümünden değerimiz ne olacak? Eksi 27 olarak A şıkkında ifademizin cevabını bulabiliriz diyorum. Geliyorum 3. sorumuza. A ve B birer gerçek sayı olmak üzere direkt ifadesinin denkleminin kökler toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Bakın şurayı direkt ifade olarak x artı b ile şurayı da a ile ne yapıyorum? Payda eşitliyorum. Direkt ifadeyi yazdım. 1 bölü x artı 1'i niteledim. İlk önce şurayı yazalım. X artı b ile a'yı topladım. X artı b artı ne geldi? A bölü a çarpı x artı b olarak ne yaptım? Yazdım. Şimdi sağ tarafı tekrardan x artı 1 ile sol tarafı da a çarpı x artı b ile ne yapıyorum? Payda eşitliyorum. A çarpı x artı b ile 1'i çarptım. A çarpı x artı b ve yine sağ tarafı da eşittir dedim. X artı 1 ile x çarpı a artı b'yi ne yaptım? Yazdım. Hemen ifade olarak ne yapalım? İfadelerimizi içeriye doğru dağıtalım. A ile x'i çarptım. Farklı bir renkle yazalım. AX. A ile b'yi çarptım. AB. X'i ifadenin içine tek tek dağıtıyorum. X ile x'i çarptım. X kare. X ile a'yı çarptım. AX. X ile b'yi çarptım. BX. Daha sonra 1 ile tek tek ne yaptım? İfadeyi dağıttım. 1 ile x'i çarptım. X. 1 ile a'yı çarptım. A. 1 ile b'yi çarptım. Ne geldi? B. Her iki tarafta kimler ortak? AX'ler ortak. A, B'yi ne yaptım? Sağ tarafa aldım. Bakın ifademi şuraya yazıyorum. X kare artı şu ifadeyi x parantezine aldım. X parantezinde b artı 1 ve şu ifadeyi a artı b, AB'yi de sola eksi AB olarak yazdım. Değerim kime eşit? 0 eşit. Şimdi burada denklemin neyini soruyor bize? Kökler toplamını soruyor. X1 artı x2 değerim neydi? Eksi b bölü a idi. B dediğimiz x'in başındaki katsayı, b artı 1 bunun eksilisi. Eksi parantezinde b artı 1 bölü a değerim x karenin katsayısı ne geldi? 1. Eksiyi içeriye dağıttım. Eksi b eksi 1 olarak cevabımızı nerede? B şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum 3. sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. Denkleminin bir kökü x, denkleminin bir kökü 4'tür. Bu iki denklemin diğer kökleri simetriktir. Neydi simetrik? Birisi artı x iken diğeri neydi? Eksi x. Yani toplamsal değerleri neye eşitti? Sıfıra. O zaman ifadeyi artı x veya eksi x olarak düşünürsem Hemen birinci denklem için direkt ne diyelim? X ile 2'nin toplamı, yani köklerin toplamını yazıyorum. X artı 2 ifade olarak eksi b bölü a'dan b'nin katsayısı eksi a, a'mız da 1'dir. İkinci ifadeye geliyorum. Bu sefer 4 ile eksi x'in toplamı. 4 ile eksi x'i topladım. Eksi b bölü a'dan eksi parantezinde eksi 5 bölü 1'den ne geldi? 5. O zaman 4 eksi x 5 ise x'im ne geldi? Eksi 1. Şimdi eksi 1'i yazdım. Buradan a'ya ulaşabilirim. Şurada x gördüğüm yere eksi 1'i yazıyorum. 2 eksi 1 değer olarak eksi a ise a'yı ne buldum? Eksi 1. A cepte. B ve C'ye geldim. B ve C ifadeleri de bakın ifadenin sonunda, yani kökler çarpımı. O zaman 2 ile x'i çarpıyorum. 2x birinci ifade için. Kökler çarpımı c bölü a'ydı. B bölü 1'den b. Yine 4 ile eksi x'i çarptım. C bölü a'dan c bölü 1'den ne geldi? C. X'in ben kaç olduğunu biliyorum. Eksi 1 olduğunu biliyorum. O zaman b'yi direkt 2 çarpı eksi 1'den neye eşit oldu? Eksi 2. Direkt c'ye geldim. X eksi 1'de eksi ile çarptım. Artı 1. 4 ile çarptım. 4 çarpı 1'den ne geldi? 4. İfadenin neyini soruyor bize? Direkt toplamını soruyor. Hemen topluyorum. 4 artı eksi 2 artı eksi 1'den 4 eksi 3'ten ifademizin değeri 1 olarak A şıkkında ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyorum dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Bir sayı doğrusunda noktalar küçükten büyüğe doğru sıralandığında P, Q, R, S olarak ifadelenmiş. Bak şimdi şöyle çizelim. En küçük P, sonra kim var? Q var. Sonra direkt R var. Sonra S var diyorum. Şuraya niteledim. PQ ile RS birbirine eşitmiş. Eşitledim. QR'nin PS'ye oranı. QR dediğim şurası. Şuna 3K diyelim. Veya farklı bir kalemle yazalım. Şuraya 3K diyelim. Şurada 5K olsun. O zaman QR 3K ise şuradaki değer P'den S'ye kadar olan değer 5K ise o zaman şuralara K'ya K kalır. İfadeyi niteledik. Şimdi buna göre diyor x kare. X kareyi yazdım. Şuradaki denklemde herhalde K'ları kullandıracak. QR bölü PQ. QR'ye baktım. QR 3K artı 3K bölü PQ. PQ'da P'den Q'ya kadar K çarpı X. Eksi RS, RS'ye baktım K. PS'ye baktım 5K. İfade olarak değerimiz kim eşitmiş? 0'a. O zaman ifadeden ne geldi? X kare artı 3 eksi 3x eksi 1 bölü 5 eşittir 0 denklemi geldi.
Buna göre diyor denklemin direkt değer olarak deltası kaçtır diye sorulmuş. Delta dediğim ifade neydi? B kare eksi 4 tane AC idi. B'ye geldim. B3. 3'ün karesi eksi 4 tane A'ya geldim. A'mız 1. C'ye geldim. C'miz ne? Eksi 1 bölü 5. 3'ün karesi direkt 9 artı ne geldi? 4 bölü 5. 5 kere 9 45 artı 4'ten 49 bölü 5 olarak ifadenin değerini C şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum 5. sorumuzda. 6. sorumuza geldim. Denklemin kökleri ardışık iki tek sayıdır olsun. O zaman ardışık tek sayıları şöyle alalım. 2n artı 1'e 2n artı 3 olarak alalım. Buna göre a kaçtır diyor. Hemen bakın bu x1 köküm olsun. Bu da x2 köküm olsun. Kökleri toplayalım. 2n artı 1 artı 2n artı 3 kökler toplamı eksi b bölü a'ydı. Eksi 4'ün başına eksiyi koydum. Bölü 1'den 4 mü geldi? Yani 4n artı 4 kime eşit? 4'e. O zaman n'im ne geldi? 0. N'i 0 olarak buldum. Peki n 0 ise o zaman x1 değer olarak 1'dir. X2 de değer olarak nedir? 3'tür kökünü niteleyebiliriz. Peki bu kökleri bulduktan sonra artık denklemde herhangi birini sağlattığımızda a'yı bulabiliriz. X kare eksi 4x artı a denklemimiz 0 eşitmiş. X gördüğüm yere 1 yazıyorum. 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 artı a ne oldu? 0. Eksi 3 artı a 0 ise aynı olarak 3 olarak nerede? D şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum 6. sorumuzda. 7. sorumuza geldim. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bakıyorum. Denklemimin paydaları eşit değil. Hemen paydaları eşitleyelim. Şurayı x2 artı 2 ile şurayı da x1 artı 2 ile payda eşitliyorum. x2 artı 2 ile 1'i çarptım. X2 artı 2. X1 artı 2 ile 1'i çarptım. X1 artı 2 bölü aşağıda x1 artı 2 çarpı x2 artı 2 ifadesi oluştu. Yukarıyı düzenliyorum. X1 artı x2 artı ne geldi? 4. Yani kökler toplamından 4 neymiş? Fazlaymış. Aşağıyı düzenliyorum şimdi. Bakın x1 çarpı x2. X1 çarpı x2 olarak yazdım. X1 ile 2'yi çarptım 2x1. 2 ile x2'yi çarptım 2x2. Yani 2 tane x1 artı x2. En son 2 ile 2'yi çarptım. Değer ne geldi? 4. Tipik bir kökler toplamı ve kökler çarpımı uygulaması. Hemen bakalım. Kökler toplamım x1 artı x2 eksi b bölü a'dan 2'nin 1'e bölümünden eksilisi eksi 2 bölü 1'den ne geldi? Eksi 2.
Kökler çarpımım x1 çarpı x2 c bölü a. C'ye baktım eksi 4, a'ya baktım 1. Eksi 4'ün 1'e bölümünden ne geldi? Eksi 4. Hemen ifademizi ne yapalım? Direkt yerinde yazalım. X1 artı x2 eksi 2'dir. Eksi 2 artı 4 bölü x1 çarpı x2 direkt eksi 4 x1 çarpı x2 artı 2 tane x1 artı x2 yani artı 2 tane x1 artı x2 de nedir? Eksi 2'dir. Eksi 2 ne yaptım? Yerine yazdım. Artı neyim geldi? 4. Eksi 2 ile 4'ü topladım. 2 bölü şu eksi 4 ile artı 4 birbirini götürdü. Aşağıda ne kaldı? Eksi 4. İfadeleri 2 ile sadeleştirirsem 1 bölü eksi 2'den eksi 1 bölü 2 olarak cevabımızı direkt değer olarak nerede? C şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyoruz. Evet. Devam ediyorum direkt 8. örneğimizle. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1'in karesi eksi x2'nin karesi 7 olduğuna göre m kaçtır? Şimdi bakın burada ifade olarak neyimiz var? Şuyumuz var. Hemen iki kare farkımız var. İki kare farkında ne yapıyorduk ifadeleri? Bir artılı bir eksili yazıyorduk. Yani x1 eksi x2 çarpı x1 artı x2 değer olarak 7 ile niteleyebilirim. Şimdi buna bağlı olarak x1 artı x2 bulurum. Kökler toplamı eksi b bölü a. Hemen şunu yazalım. X1 artı x2 eksi parantezinde eksi 1 bölü 1'den ne geldi? 1. O zaman kökler toplamı 1 ise kökler farkı neymiş? 7'ymiş. Şimdi köklerden birini bulup ifadede sağlatmak nedir? Yeterlidir. Hemen bakıyorum o zaman. X1 eksi x2 7'ymiş. X1 artı x2 neymiş? 1'miş. Topladım taraf tarafa. X2'ler gitti. 2 tane x1 8 ise her tarafı 2'ye böldüm. X1 ne geldi? 4. Bir tane kökü buldum. Direkt 4'ün karesi 4'ü sağlatıyorum denklemde. 4'ün karesi eksi 4 artı m eksi 3 ne geldi? 0 geldi. 16 eksi 4 12. 12'den 3'ü çıkarttım 9. M artı 9 eşittir 0 ise m'i ne olarak? Eksi 9 olarak nerede? A şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyoruz. 9. sorumuza geldim. ABC birer gerçek sayıdır. Ax kare artı bx artı c denkleminin kökler toplamı 5, kökler çarpımı 8'dir. Bak şimdi şuradan kökler toplamını ve kökler çarpımını ne yapalım? Niteleyelim. X1 artı x2 diyorum şuraya. Direkt eksi b bölü a değer olarak kime eşitmiş? 5'e. O zaman b eşittir eksi 5a olarak yazdım.
Yine x1 çarpı x2 değer olarak nedir? C bölü A. C bölü A neymiş? 8'miş. O zaman C'ye de 8A tabirini ne yapabilirim? Kullanabilirim. Peki hocam bunu neden bulduk? Bunu direkt ABC gördüğümüz yeri tek tipten yazmak için niteledim. A'yı aynen A olarak yazdım. A çarpı x eksi 2'nin neyi? Karesi. B gördüğüm yere eksi 5A yazdım. Eksi 5 tane A çarpı x eksi 2. C gördüğüm yere 8A'yı yazdım. Artı 8A ifade olarak kime eşit? 0 eşit. Hemen bak ifademi A parantezine aldım. A parantezinde ne geldi? X eksi 2'nin karesi. Yine A parantezinde eksi 5 tane x eksi 2 ve A parantezinde 8 kim eşitmiş? 0'a. Her tarafı A ile bölersem direkt ifade sıfırlanır. Yani bizim elimizde şu kaldı. X eksi 2'nin karesini alıyorum. X kare eksi 4x artı 4. Eksi 5'i içeriye dağıttım. Eksi 5x artı 10. Direkt artı 8 ifade olarak kim eşit? 0'a. Hemen buradan x kareyi yazdım. Eksi 4x eksi 5x daha eksi 9x. 4 artı 10 14 artı 8'den ne geldi? 22 eşittir 0 ifadesini buldum. Kökler çarpımı soruluyor. X1 çarpı x2 değer olarak nedir? C bölü A'dır. Onu da 22 bölü 1'den ne olarak? 22 olarak ifadenin değerini B şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum 9. sorumuzda. 10. sorumuza geldim. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1 çarpı kök x1, x2 çarpı kök x2 değeri nedir diye sorulmuş. Şimdi bak şu x1'i içeriye alıyorum. Şu x2'yi içeriye alıyorum. Direkt ifade kök içinde x1'in kübü artı diğer ifadede kök içinde x2'nin kübü olarak ne yaptım yazdım. Yani direkt a küp artı ne geldi? B küp açılımı geldi. Peki a küp artı b küp neydi? A artı b çarpı a kare eksi ab artı b kareydi. Peki burada a dediğim b dediğim ifade ne? Kök a ile kök b. Şimdi ifadeyi yazıyorum o zaman. Kök x1'in kübü artı kök x2'nin kübü. Direkt ifadeyi kök a artı direkt özür dilerim a cinsinden değil x1 cinsinden yazalım. Hemen düzeltiyorum şunu. X1 cinsini aldım. İfade olarak kök içinde x1 artı kök içinde x2 çarpı birincinin karesi kök x1'in karesi artı kök özür eksi kök x1 çarpı kök x2 artı kök x2'nin neyi geldi? Karesi geldi. Şimdi ifadeyi kapattım bundan sonra. Artık düzenlersem şuradan kök x1 artı kök x2 Çarpı x1'in karesi götürdü. X1 geldi. X2'nin karesi götürdü. X2 geldi. Eksi kök içinde x1 ile x2'yi çarparsam x1 çarpı x2'yi nitelerim. Şimdi bak ikinci ifadede şu kökler toplamı, şu da kökler çarpımı. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan direkt eksi 6'nın eksiyle bölümünden şuradan hemen yazalım. X1 artı x2 eksi parantezinde eksi 6 bölü 1'den ne geldi? 6. X1 çarpı x2'yi de şurada yazayım. X1 çarpı x2 de c bölü a. 1'i 1'e böldün. Direkt ne geldi? 1. O zaman şu ifade 6 eksi 1'den 5 cepte. Ne geldi? Kök x1 artı kök x2. Şimdi kök x1 artı kök x2'yi nasıl bulacağım? Hemen şurada başka bir şey diyelim. Kök x1 artı kök x2'ye k diyelim. Her iki tarafın parantez karesini alalım. Aldım karesini, aldım karesini. Kök x1'in karesi x1 artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 tane kök x1 çarpı x2 artı ikincinin karesi kök x2'nin karesi x2 ne eşitmiş? K'nın karesi. Bak şurası kökler toplamı. Eksi b bölü a'dan 6 artı 2 tane kökler çarpımı 2 tane kök 1'den 2. Direkt buradan ifade olarak ne geldi? 6 artı 2'den k kare 8'e eşit oldu. Peki k karem 8 ise k nedir? Kök 8'dir. O da 2 tane kök 2 eşittir. Yani kök x1 artı kök x2 direkt değer olarak kim eşitmiş? Direkt 2 tane kök 2'ye eşitmiş dersiniz. Peki artık son aşamada işlemimizi değerlendirelim. Şurası değer olarak neye eşit? Kök x1 artı kök x2. 2 tane kök 2. Direkt şuradaki ifademizde ikinci çarpan direkt 5'e eşitti. 5 ile 2 kök 2'yi çarparsanız 10 tane kök 2 olarak cevabı nerede? D şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum 10. sorumuzda. 11. sorumuza bakalım. Fatih arkadaşlarına ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerin köklerini nasıl bulduğunu ispatlayacağını iddia etmiştir. Bir arkadaşı tahtaya a sıfırdan farklı olmak üzere ax kare artı bx artı c denklemini yazdıktan sonra Fatih aşağıdaki adımları yazmıştır. Tamam. 4 tane a kare artı 4abx artı 4ac eşittir 0 ifadesini yazmış. Her tarafı 4a ile genişletmiş. Bu doğru. 4a kare artı 4ab eksi 4ac. 4ac'yi sağ tarafa almış. Doğru.
4a kare artı 4abx. Her tarafa b kare eklemiş. B kare eksi 4ac eşit. Doğru. Yani şurası delta'ya gelmiş. 4a kare x artı 4abx artı b kare ifade 2ax artı b'nin karesidir. Evet doğru. Tam kare bir ifade. 2ax artı b'nin tam karesi. Direkt b kare eksi 4ac yani delta eşit. Daha sonra her iki tarafın karekökünü almış. 2ax artı b ifadesi kök b kare eksi 4 tane ac eşittir demiş. Hayır. Şuradaki ifadede bakın 2 tane ax artı b, yani şunu şöyle yazdığımızda 2ax artı b'nin karesini biz kareköklü bir ifadeyle yazdığımızda kare ile karekök birbirini götürür. Fakat ifade mutlak değer 2ax artı b olarak çıkar. Dolayısıyla şuradaki ifadede ne yapmıştır? Yanlışlık yapmıştır. B'yi 5. adımda karşıya almıştır. 6. adımda yanlışlık devam etmiştir. Dolayısıyla ilk defa hata yaptığı adım kaçıncı adımdadır? Direkt 5. adımdadır şeklinde ifademizi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyoruz. Evet, ikinci derece denklemler test 3'ün çözümü bitti. Test 4'ün çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.